Efendim, Üsküdar'da eskiden Salacak ile Selimiye Kışlası arasında bir Kavak Sarayı olduğunu biliyor muydunuz? Evet, eskiden orada bir Kavak Sarayı diye bir saray varmış. Genç Osman döneminde. Genç Osman bu sarayı tercih edermiş kalmalarında. Genç Osman'ın bir de atı varmış. Adı Sisli Kır. Atını öyle sever, öyle severmiş ki her yere onunla gidermiş. Ava onunla gider, gezmelere, tozmalara onunla gider, savaşa, cenke onunla gidermiş. Efendim günlerden bir gün Genç Osman'ın atı ansızın ölmüş. Genç Osman öyle üzülmüş, öyle üzülmüş ki Kavak Sarayı'nın iç avlusuna bir mezar kazdırmış, içine atını gömdürmüş. Üstüne de altmışa doksan bir mezar taşı yaptırmış. Burası Genç Osman Han'ın Sisli Kır isimli atının mezarıdır yazdırmış. Efendim gel zaman git zaman üçüncü Selim döneminde kışlalar yapılırken bu sarayda oradan kaldırılmış. Ben bu hikayeyi öğrenince Adana Kozan'da benim çok sevdiğim, adı Gözel olan, annesi küçükken gözelim gözelim diye sevdiği için adı Gözel kalan çok güzel bir insan vardı. Gözel Emmi. Efendim Gözel Emmi hayatta gördüğüm en çalışkan adamdı. Yani bunu nereden anladın diye sorabilirsiniz. Çünkü öyle çalışkandı ki bizim bahçelerimiz vardı. Hafta sonları babamla beraber bahçeye giderdik, zeytin bahçesine. Onun bahçesi de hemen bizim bahçenin üst tarafındaydı. Akşama kadar dur durak bilmeden tek başına kocaman zeytinliği tabiri caizse çapalardı. Akşam olunca da eve dönerken sorardık ona, Gözel emmi, azığını da yedin mi? Yemedim çavuş derdi. E ver de yiyelim o zaman derdik. Ve azığını yemeye fırsat dahi bulamayan Gözel emminin azığını biz yerdik. Neyse efendim, Gözel emminin bir atı vardı. Çok güzel bir at idi. Onun adı Sis'ti. Ona hep Sisli kızım diye severdi. Efendim sabahları hep kalkar erkenden atını ahırdan çıkartır. Önce iyi bir tımar eder, saçlarını iyi bir tarar, ayaklarına yani nallarına bakar, alnını alnına dayar, onunla bir şeyler fısıldaşırdı. Hep böyle yapardı. Gel zaman git zaman efendim Gözel emminin bir gün atını çaldılar. Gözel emmi öyle üzüldü, öyle üzüldü ki. Yani şunu söyleyebilirim, on beş gün atı bulunamadı, on beş gün içerisinde Gözel emmi bir deri bir kemiğe döndü neredeyse.
on beş gün sonra atını çalanlar demek ki satamamışlar, bırakıvermişler. Onun atını bilenler, tanıyanlar da bu Gözel Emmi'nin atıdır demişler, alıp getirmişlerdi. O gün Gözel Emmilerin evinde bir bayram sevinci vardı. Derken efendim bir gün, günlerden bir gün Gözel Emmi'nin atı ansızın öldü. Gözel Emmi öyle üzüldü, öyle üzüldü ki Gözel Emmi'nin hemen evinin alt tarafında küçük bir derecik, onun altında da küçük bir bostanlığı vardı. Üstünde de kavak ağaçları vardı. Kavak ağaçlarının önüne bir mezar kazdırdı, içine atını gömdü. Üstüne de altmışa doksan bir mezar taşı yaptırdı. Efendim ben bu iki hikayeyi birleştirince ne kadar ikisinin de hayat hikayesinin birbirine benzer olduğunu fark ettim. Canlar onların atlarıydı, onları taşıyor idi. Ama o kadar seviyorlardı ki biz de hayatta pek çok şeye önem veriyoruz. Ama her can bizim için kutsal olmalı. Bazen insan hiç ummadığı bir cana hizmet eder, hürmet eder, yardım eder de Allah onun yüzü suyu hürmetine o insanı cennete koyar. Gelin biz de yaratılmış olan her cana hürmet edelim. Gelin biz de yaratılmış olan her canı yaratılmış hürmetine sevelim. İnanın o canlar size büyük bir enerji verecektir. O canlar size büyük bir mutluluk iksiri sunacaktır. Gelin, gelin canlar bir olalım. Gelin canlar, canları sevelim.